Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Hasan
Bugün de dayımın yanındayız, Hasan Çürükçü.
Bahçe.
İstanbul Bağcılar burası. Burada Mahmut Bey de Bağcılar Mahmut Bey de yapmış olduğu bahçeye ziyarete geldik. Şimdi kendi mahsul olan yetiştirdiği karpuzu koparacağız.
Şu anda da yetiştirmiş. Vay maşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, Diyarbakır karpuzu sanki. Şuna bakın.
He? Herhalde ne zannediyorum? Vallahi burada oldu.
Dayı burada ne var bahçede?
Burada bamya var. Pırasa var. Patlıcan var. Biber var. Domates var. Karalahana var. Karpuzumuz var.
Evet, bunlar bamyalarımız arkadaşlar.
Kabaklarımız var.
Görüyorsunuz. Bamya.
Karpuzumuz yani evet pırasa.
Şunlar pırasa mı? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Pırasa var.
Pırasa onlar.
Başka? Patlıcan da var la. Patlıcanın yanına gidelim.
Evet patlıcan var. Şu patlıcan 80. Bak orada bir patlıcan var bak.
Ha. Nerede?
Bak orada bak. Bak bak.
Ha, gördüm, dur.
Kafa gibi. Şeye basma.
Hop.
Yaprağını kaldır. Bu yana değil ha orada aşağıda aşağıda.
Arkadaşlar şunlara bakın. Ha nerede?
Aşağıda la orada orada.
Oo maşallah maşallah. Şu patlıcana bakın sayın seyirciler. Şuna bakın. Kocaman patlıcan. Burada biberlerimiz var arkadaşlar. Burada biberlerimiz var. Bakın böyle. Her yer biber. Yani fidanlarda o kadar biber var ki anlatılamaz arkadaşlar. O kadar çok biber var. Bunlar domates. Bakın böyle. Çok güzel arkadaşlar. Burası Mahmut Bey Bağcılar. Burası Hasan Çürükçü. Dayımın yani Hasan Çürükçü'nün mekanı. Bakın domateslere ne güzel. Mis gibi. Şuna bakın arkadaşlar. Yani o kadar güzel kokuyor ki toprak ana her şeyi veriyor istediğin zaman. Yeter ki sen yetiştirmeyi bil, istemeyi bil.
Hadi. Gelin Ramazan.
Aha geçtim.
Böyle arkadaşlar. Şimdi de dayımın mekanında dayım bize bir sürpriz yapmış.
Evet.
Bizi davet etti. Balık yapmış. Birazdan da söyleme sayıp mangal yapacağız. Şöyle balıklarımızı gösterelim.
Balıklar.
Dayı nereden geldi balıklar?
Balıkları şeyden tuttum ben. Kemerburgaz'dan.
Kemerburgaz'dan tutmuş. Evet.
Kemerburgaz'dan yakaladım balıkları.
Tamam. Üzümümüz var.
Evet, üzüm var. Yerli üzüm.
Üzüm de geldi burada.
Bahçeden.
Buradan ezan okunuyor.
Bahçeden. Üzüm de bahçeden.
Evet, bu da mangalımız arkadaşlar.
Bizim orada bu yetişmiyor işte.
Şu an
Kastamonu.
yiyeceğimiz her şey
Doğal.
organik arkadaşlar, doğal, doğadan.
Domates, biber.
Hasan Çürükçü'nün yerinden. Burası Hasan Çürükçü'nün yeri. Mahmut Bey, Bağcılar Mahmut Bey İstanbul.
Anne.
Hasan Çürükçü'nün yeri burası.
Anne.
Şöyle göstereyim. İstoç'ta yer alan Bağcılar Mahmut Bey mahallesinde.
Şöyle. Şöyle bakın. Hasan Çürükçü'nün yeri. Kendisi dayım oluyor. Böyle. Bahçesi de böyle arkadaşlar. Kabaklar da var. Kenarlarda kabak dikmiş. Şöyle kabaklarımız da mevcut. Evet arkadaşlar, bugün de ziyaret ettiğim dayımın yerini çektim. Yolu geçen herkesi davet ediyoruz. Herkes misafirimiz oldu. Herkes baş tacı. Çekinmeden, sıkılmadan gelebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.